Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda bilişim teknolojileri dersine devam ediyoruz. 5. sınıf 2. dönem 5. hafta konusuna başlıyoruz bugün. Bu haftaki ünitemizin başlığı Mantıklı Düşünüyorum ünitesi. Bugün neleri işleyeceğiz? Operatörler ve işlem önceliğine bakacağız. Bazı operatörlerimiz var, bunları inceleyeceğiz. Sayı tahmini oyunumuz var. Bunun nasıl oynandığını göstereceğim. Bul bakalım oyunu var. Bunda doğanın renkleriyle alakalı bir görselimiz var. Oyunumuzu oynayacağız arkadaşlar. İlk slaytımızda başlayalım. Arkadaşlar daha önce hiç operatör kavramını duydunuz mu bilmiyorum ama şimdi ben operatör kavramları üzerinden ilerleyeceğim. Operatör nedir? Bir aracı, nesneyi ya da sayıyı işletmek, çalıştırmak anlamında kullanılır. Bakın, bir aracı, nesneyi veya sayıyı. Bir de bilgisayar operatörümüz var. Bilgisayar operatörü ise bilgisayarı işletmek veya çalıştırmak anlamında kullanılır. Şimdi matematiksel operatörlerimize bakalım. Bu matematiksel işlemlerin uygulanması görevini yerine getiren operatörlerimiz. Bunlar arkadaşlar artı işareti, eksi işareti, çarpma işareti, bölme işareti ve eşittir. Bunlar bizim matematiksel operatörlerimiz. Şimdi bununla ilgili birkaç uygulamamız var. Bunlara bakacağız. Onları yapacağım arkadaşlar. Boş bırakılan sayılar arasına anlamlı şekilde aşağıdaki operatörleri yerleştiriniz diyor. Şimdi biz bu operatörleri bu aralara yerleştireceğiz. Bunlardan birini veya birkaçını kullanıp buraya yerleştireceğiz ve sonucu bulmaya çalışacağız. Anlamlı bir işlem yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakalım. Ben daha önce yapmıştım bunu. Bunda iki tane sonuç göstereceğim size. Öncelikle 6 ile 5'i topladığımızda 11 elde ederiz. Şuraya da artı işaretini koyuyorum. 11, 3 daha 14 eder. 2'yi çıkartıyorum. 12. Buraya da eşittir koyduğumda arkadaşlar sonucum 12 olacak. 6, 5 daha 11, 3 daha 14, 2'yi çıkarttım. 12 kalıyor. Cevap eşittir 12 oluyor arkadaşlar. Bir tane daha işlem yapacağım arkadaşlar. Şimdi şunları bir silelim. Mesela bu eşittir burada kalsın. Eşittir burada kaldıktan sonra şuraya çarpma işaretini koyuyorum. 6 çarpı 5 30. 30'u 3'e bölüyorum. Bakın işlem önceliği var burada. Şunu da koyayım. Bölme işaretini koydum.
10, 2 daha koyuyorum, 12 etti. Şimdi arkadaşlar işlem önceliğimiz nedir burada? Çarpma ve bölme işlemleridir. Çarpmayı ya da bölmeyi önce yaparsınız. Bakın burada artı işaretini önce yaparsanız 3 ile 2'yi toplamış olursunuz, 5 eder. 5 bölü 5 1, 1 ile 6'yı çarparsanız cevap 6 olur. Yanlış yapmış olursunuz. Bu durumda ne yapmanız gerekiyor? Öncelikle ya bölmeyi yapacaksınız ya çarpmayı yapacaksınız. Parantez işareti olsaydı parantez önce yapılırdı. Operatörleri işlediğimiz için arkadaşlar parantez işareti yok burada. Şimdi bölme işlemini yaparsak ilk burada biraz sıkıntı yaşayabiliriz. 5 bölü 3 üzerinden ilerlememiz gerekiyor. Öncelikle çarpma işaretini yapalım. 6 ile 5'i çarptım 30. Buranın cevabı 30. 30'u 3'e bölüyorum. 30'u 3'e böldüğümde cevap ne olur arkadaşlar? 10 olur. 10 ile de 2'yi toplarsam eşittir 12 cevabını bulmuş oluruz. Şimdi de buna bakalım arkadaşlar. Bu şekilde bir operatör sorumuz var. Bu operatör sorusunda da arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Şuraya arkadaşlar çarpma işaretini koyduğumda 3 kere 2 6 eder. 6'dan 2'yi çıkarttım 4 kalır. 4'ten de 2'yi çıkartırsam ne kalır arkadaşlar? 2 kalır. Buraya eşittir koyduğumda cevabımız eşittir 2 olmuş olur. Tabii ki burada yine işlem önceliği çarpma işlemindedir. Buna dikkat edin. Evet arkadaşlar, bu operatör kısmını bitirelim. Matematiksel operatörleri. Şimdi de mantıksal operatörlerimize bakalım. Ve veya değil ifadelerinden oluşuyor arkadaşlar bu mantıksal operatörlerimiz. Bununla ilgili şimdi uygulama yapacağım. Buna bir bakalım arkadaşlar. Ali A şehrinden B şehrine gitmek üzere yola çıkmıştır. Yani buradan buraya gelecek arkadaşlar, bu şehre. Yol üzerindeki köprülerin kanatları kapalı olduğunda köprülerden geçilebiliyormuş. Ali'nin B şehrine sorunsuz varabilmesi için aşağıdaki mantıksal ifadelerden hangisi sağlanmalıdır? Şimdi burada bazılarını kapatmamız gerekiyor. Bir veya birden fazla kapatmamız gerekiyor ve A şehrinden B şehrine ulaşmamız gerekiyor. Şimdi bununla ilgili ve veya değil ifadelerini kullanacağız arkadaşlar. Bir bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi şu ifadelere bir bakalım. Bu ifadelerden hangisini veya hangilerini yaptığımızda hedefe ulaşmış oluyoruz. Şimdi köprü 1 ve köprü 2'nin kanatları açık. Köprü 1 ve köprü 2'nin ikisini birden kanatlarını açık yaparsak arkadaşlar ne olur? Bu sefer bu tarafa hiçbir şekilde geçiş olmaz. O yüzden bu gitti.
Şuna bakalım. Köprü 1 veya köprü 2'nin kanatları açık. Tamam, köprü 1 veya köprü 2'nin kanatları açık. Tamam. Ya bunun kanadı açık olacak ya da bunun. Yani bunlardan bir tanesi kapalı olursa bu tarafa geçişimiz olacaktır. O yüzden bu tarafa geçişte herhangi bir sıkıntı yok ama şunların da kapalı olması gerekiyor. O yüzden bu da tek başına olmayacak. Köprü 2 ve köprü 3 kanatları açık. Şimdi köprü 3'ün kanadı açık olursa arkadaşlar hiçbir şekilde bu tarafa geçiş olmayacaktır. Yani buradan buraya geçiş olmayacağı için ne olacak? Bu cevabımız olmayacak. Yani bunu hiçbir şekilde kullanamayız arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyelim. Köprü 1 ve köprü 2'nin kanatları tamamen açık diyor. Bu ikisi arada V işaretini kullandığı için, V mantıksal operatörünü kullandığı için bu ikisinin de açık olduğu durumda bu tarafa geçiş olmayacaktır. Bunu da eleyelim. Bu şekilde ilerleyelim. Köprü 4 ve köprü 1 kanatları açık diyor. Köprü 4'ün kanadı açık olursa arkadaşlar zaten bu tarafa geçiş olmayacaktır. Bunu da eledim. Köprü 3 ve köprü 4 kanatları açık değil diyor bakın. Bu sefer değil operatörünü kullandık. Hem V operatörü hem değil mantıksal operatörünü kullandık. Köprü 3 ve köprü 4 kanatları açık değil. Şimdi köprü 4'ü kapattık. Bu şekilde. Köprü 3'ü de kapattık. Tamam. Buradan ve buradan geçiş oldu. Şunu da kullanırsak hem 5'i kullanıp hem de 2'yi kullanırsak arkadaşlar köprü 1 veya köprü 2'den birinin kanadı açık. Yani bir tanesi kapalı olacak. Buraya geçiş olacak. Buradan da geçişleri bu 5. ile sağladığımız için ne yapmış olacağız? A şehrinden B şehrine gitmiş olacağız. Yani arkadaşlar 2V, bakın 2 ve 5'i kullanıyoruz. Hatta burada da bir mantıksal operatör kullanmış oldum. 2 ve 5'i kullanmış olduk. 2'yi veya 5'i kullansaydık olmuyordu arkadaşlar. İkisini birlikte kullanmamız gerekiyor. Karşı tarafa A şehrinden B şehrine ulaşmamız için. Evet, şimdi sayı tahmini oyunumuz var arkadaşlar. Buna bir bakalım. Bu etkinlikte amaç çocuklara hem ikili arama sürecini öğretmek hem de büyüktür ve küçüktür operatörleriyle çalışmalarını sağlamak. Şimdi bir bakalım. 1'den 100'e kadar bir sayı tuttuğumda bu sayıyı bulabilmek için bana en az kaç soru sormanız gerekir? Birisi 1 ile 100 arasında aklından bir sayı tuttuğunda bu sayıyı bulabilmek için en fazla 7 soru yeterlidir arkadaşlar. Burada önemli olan soracağınız soruları doğru seçebilmektir. Şimdi buna bir bakalım. Tuttuğunuz sayı 1 mi veyahut da tuttuğunuz sayı 2 mi diye bu şekilde tuttuğunuz sayı 50 mi diye sorular sormak mantıksız. Çünkü soru sayısını arttıracaktır.
Bu soruları seçerken ilk önce arkadaşımızın aklında tuttuğu sayının bulunduğu aralığın tam ortasındaki sayı ile başlıyoruz. 1 ile 100 arasında bir sayı belirleyecekse bu kişi, aklından bu 1 ile 100 arasında bir sayı tutacaksa ne yapacağız? Ortasındaki sayı 50'dir. Sorumuz bununla başlayacak arkadaşlar. Yani tuttuğun sayı 50 veya 50'den büyük mü diyeceğiz. Böyle olduğunda ya evet diyecek ya hayır. 1 ile 100 arasındaki sayıların yarısını atmış olduk arkadaşlar. Burada sorunun cevabına göre her defasında sayıların yarısını eliyoruz. Elediğimiz aralıktaki sayıların tam ortasındaki sayıyı kullanarak benzer bir soruyu tekrar soruyoruz. Bu işleme sayıyı bulana kadar devam ediyoruz. Örneğin ilk sorunun cevabı evetse, şimdi 50 veya 50'den büyük mü diye sorduğumuzda cevap evetse, bu sefer şimdi 50 ile 100 arasındaki sayılar kaldı. Bu sefer diyeceğiz ki 75 veya 75'ten büyük mü? Burada büyük mü ya da küçük mü sorusunu da kullanabiliriz. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bu şekilde sürekli ilerliyoruz. Ne yapıyoruz? Büyük mü küçük mü kalıplarını bir tanesini kullanarak ne yapacağız? Sonuca ulaşacağız. 7 tane soruda bunun sonucunu bulmuş oluyoruz. Şimdi bununla ilgili bir örnek verdim arkadaşlar. Tutulan sayı 93 olsun. Tuttuğun sayı 50 veya 50'den büyük mü dedim. Evet diyecek. Birinci sorumuzu yapmış olduk. 50 ile 100 arasındaki sayılar kaldı. 75 veya 75'ten büyük mü tuttuğun sayı? 93 olduğu için evet diyecek. İkinci sorumuzu da sormuş olduk. Bu sefer 75 ile 100 arasındaki sayılar kaldı. Tuttuğun sayı 87'den büyük mü diyoruz? Mecburen evet diyecek 93 olduğu için. Üçüncü soruyu da sorduk. 87 ile 100 arasında sayılar kaldı. 93 veya 93'ten büyük mü? Evet diyecek. Böyle olduğunda da 93 ile 100 arasındaki sayılarımız kaldı. Bakın cevap 93 olmasına rağmen biz 93 veya 93'ten büyük mü diye soruyoruz. Çünkü cevabın 93 olduğunu bilmiyoruz. Şimdi 97 veya 97'den büyük mü? Cevap hayır olacak. 6. soruda 95 veya 95'ten büyük mü? Hayır diyecek. 93 ve 94 kaldı cevabımız. Son soruyu sorarsınız. Tuttuğun sayı 94 mü? Hayır derse cevap 93'tür. Ya da tuttuğun sayı 93 mü dersiniz? Direkt cevabı da bulmuş olursunuz arkadaşlar. Bu şekilde sayı tahmini oyunumuzu yapıyoruz.
Şimdi bul bakalım oyunu var arkadaşlar. Bul bakalım oyunu da güzel bir etkinliktir. Gruplar halinde yapılabilir. Bu oyun için arkadaşlar gruplar oluşturuluyor. Her gruba bir tane üzerinde hayvan ve bitki görsellerinin olduğu bir çalışma kağıdı veriliyor. O çalışma kağıdımız bu arkadaşlar. Doğanın renkleri çalışma kağıdımız. Bunun dışında her grubun boş bir kağıda ve bir kaleme ihtiyacı olacak. Oyun başladığında her gruptan bir öğrenciye bir numaralı soruyu göstereceğim. Öğrenci soruyu aklında tutacak ve grup arkadaşlarına giderek soruyu soracak. Soruya ikinci kez bakma gibi bir şansınız olmadığı için yanıma gelen arkadaşlarınız soruya dikkatli bakmalı ve akıllarında tutmalılar. Öğrenci gruba soruyu sorduktan sonra grup üyeleri en kısa sürede doğru cevaba karar verecek ve ellerindeki boş kağıda yanıtı yazacaklar. Daha sonra ikinci soru için başka bir öğrenci gelecek ve bu şekilde arkadaşlar ilerleyecek bu sorular bitene kadar. Şimdi doğanın renkleri diye bir çalışma kağıdı var. Burayla ilgili bazı sorularımız var. Bu çalışma kağıdı her grupta olacak. Şimdi birinci soru şu. Kırmızı renkli, üzerinde siyah benekleri olan ve uçabilen hangisidir? Gruptan bir kişi gidip bunu dinledikten sonra öğretmenine bir daha soramayacak bu soruyu. Soramadığı için iyi tutması gerekiyor hafızasında. Kırmızı renkli, üzerinde siyah benekleri olan ve uçabilen hayvan. Gruba geliyor. Kırmızı benekli, üzerinde siyah çizgileri olan uçabilen. Kırmızı renkli, üstünde siyah benekleri olan uçabilen bir hayvan uğur böceği arkadaşlar. Cevabımız bu olur. Birinci sorunun cevabı bu olur. İkinci soruya gelir. Turuncu tonlarda çizgileri olan uçabilen mavi kanatlı. Turuncu tonlarda çizgileri olan mavi kanatlı diyor arkadaşlar. Bu mavi kanatlı değil. Evet, Yusufçuk mavi kanatlı, üstünde turuncu renkleri olan uçabilen bir hayvan. Bu şekilde ne yapıyor? Bütün soruları bitiriyoruz arkadaşlar. Ben bu soruları verdim. Soruların yanıtlarını da arkadaşlar şimdi göstereceğim. Bunu tabii videoyu izlerken siz bakmayın. Siz cevapları da bulmaya çalışın. Soruların yanıtları bu şekilde arkadaşlar. Birinci sorunun yanıtı Uğur böceği, ikinci Yusufçuk, üçüncüsü at kestanesi yaprağı, dördüncüsü kurtçuk, beşincisi Yusufçuk, arı, sivrisinek olabilir bu soruya yanıtlar. Bu şekilde ilerleyeceksiniz. Bakın bir sorunun birden fazla yanıtı olabiliyor. Bunlara da dikkat edelim. Evet arkadaşlar, bu haftaki konumuzu bitirmiş olduk. İnşallah faydalı bir ders olmuştur. Uygulamalar üzerinden ilerlemeye çalıştık. Bu haftanın konusu bu şekilde çünkü. Milli Eğitim'in öğretmenlere verdiği kılavuz kitapta bu şekilde ilerliyor. İnşallah bir sonraki dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.